Peki efendim, biraz derneğinizin yapmak istediği etkinliklerden bahseder misiniz?
Tabii özellikle bu sektör e, isminden de belli, Horeka'dır. Yani biz bunun aslında Türkçe kısmı otel, restoran, lokanta, kafe diyebilirsiniz ama biz bu derneği daha çok uluslararası turizme de açık bir yer olduğu için Horeka Der.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunun uluslararası boyutta yapacağı işler de var. Onun ismini Horeka Der koymamızın sebebi ondan. Yoksa buna Türkçe bir isim koyabiliriz ama daha böyle klişeleşmiş ev dışı tüketim.
Tabii.
Yani normalde otel, restoran, kafe içinde pastane ürünleri var, e, üretimi var, bunun tedariği var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bugüne kadar e, çok kısıt temsil edildi. Yani böyle çok aman biz de varız demedi. Biz aslında bu bir varoluş çalışması.
Aslında çok büyük bir sektör.
Tabii yani işte baktığımız zaman kimileri elli milyar dolar diyor, kimisi altmış milyar dolar diyor.
Hı hı.
Ben daha fazla diyorum çünkü e, şöyle söyleyeyim, artık bu işler Horeka, ev dışı tüketim öyle evin içine de girdi.
Mutlaka.
Yani e, ha, perakende sektörüne biraz bakarsanız pandemi döneminde daha fazla büyüdü ama Horeka işine baktığınızda sürekli onlu on beşli rakamlarla büyüyen bir pazar.
Hı hı.
Bugün bir site yapıldığında da büyüyor, bir okul açıldığında da büyüyor.
Hı hı.
Onun bir kantini, bir yemekhanesi var.
Mutlaka.
O zaman demek ki ev dışı tüketim büyüyen ve gerçekten de e, toplumsal sorumluluğu olan bir dernek olması lazım. Yani sadece burayı bir ticari dernek olarak görmek yanlış olur.
Hı hı.